Evet arkadaşlar, yağmur da yağabilir. Bu Cici Binalar serisini tekrar çekiyorum ters yönde. Sadece 20 dakika kaldı resmiyette ama bunlar bayağı kibarlar, muhtemelen umursamayacaklar. O yüzden ben yavaş yavaş ters yönde de ada videolar çekeyim. Söylediğim gibi bir kilometreye yakın bir mesafe tahmin edebilirsiniz işte. 5 numara falan yazıyor yani burada. Ya bir kilometreye yakın bir mesafe var arkadaşlar. Yahya Kemal Beyatlı tam o Dilburnu'na yakın olan Dilburnu Tabiat Parkı var. Tarım ormana bağlı, işte devlete bağlı bir park. Yeni yapmışlar. Heybeliada çok yaklaştığı nokta işte burun kelimesi. Heybeli'nin burnu olabilir o Dilburnu. Yani orada orası daha çok burun yapısında görünüyor çünkü de o yüzden. Tabi biraz coğrafi terimlere aykırı oldu ama. Evet, Reşat Nuri de burasıymış arkadaşlar. Aslında Yahya Kemal'la Reşat Nuri caddeleri arasında çok az bir mesafe var. Bu güzel görünümlü caddenin ismi de Nizam Caddesi'ymiş. Artık isim nereden geldi bilmiyorum. Biraz uyumsuz olmuş, neyse. Düzen devlet burada ya, kaymakamlık binası falan işte, belki onunla alakalıdır arkadaşlar. Hani Arapçadan çok kelime girmiş. Ay, çok güzel bir ada kedisi arkadaşlar. Sıkın. Gel pis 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 pis. Hadi pati ver. Pati ver. Ya kediler adına kötü olmuş adadaki değişiklikler. Yani bu büyük otobüsten korkuyordur hayvancıklar doğal olarak. Yani keşke kedileri de düşünselerdi bu kadar büyük jumbo otobüs. Evet bak burada da az sayıda bitki var ama bu yeni binalar, ha Capri harika olmuş. Evet arkadaşlar, demek ki 86'da güzel sayı valla. Çin'in telefon kodu ama benim yeğenimin doğumuyla alakalı. Aşkın Güler selam gönderiyorum. Capri arkadaşlar burada yazıyor. Yani demek ki Capri, bana Capri'yi hatırlayan tek kişi ben değilim burada arkadaşlar. Bu da ilginç olmuş. 70, altımızda 78. Bakın 78, 86 futbola döndük arkadaşlar. Arjantin'in futbol kupası zaferleri. Reşat Nuri Güntekin orada. Vallahi burayı artık milimetrik kodladım arkadaşlar. Milimetrik kodlama teknikleri. Beynim fırtına gibi çalışıyor aslında. Beyin videoları yapacaktım ama onlar artık Boğaziçi'nin kampüsüne kaldı. Boğaziçi kampüsünden dönüp maalesef yani Pamukkale Turizm biraz <laughs> Ege'yi hatırlattığı için Denizli firması, her neyse. İyi anılarım var Pamukkale Turizm'de, biraz garip anılarım da var ama neyse, Kamil Koç'ta da var. Çok seyahat edince hepsinde oluyor galiba. Gel pis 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 pis. Gel. Tabii metro turizmdeki anılar hiçbirinde yok. Tam bir tiyatroydu metronun otobüsü. Gel pis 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 pis.
Ali Osman Ulusoy derken neyse arkadaşlar. Hala var ama zaman 12 saate yakın. Bu da ay ya sen ne güzelsin ya. Sen Ünye kedilerinden de güzelsin ya. Harbiden ya çok sevimli bir ada kedisi çıktı. Bu çok güzel. Pis, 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 pis. Ya bu videolar bence daha çok izlenecek çünkü tek konulu değil. Deniz manzarası. Burada biraz denizin içine bir şey mi doldurmuşlar, yükseltmişler bu. Ama sağ taraftaki binalar harika arkadaşlar. Şunlar doğal görünüyor. Muhtemelen sağdaki binalar daha eski. Hani soldakiler istisna birkaç bina dışında sonradan yapılmış olabilir. Mesela bak şu binanın önünde kazılmamış ya o. Bunun zaten yeni bina olduğu belli. Ya da eski binaları yıkıp boş bırakmış da olabilirler bir süre. Burada ilk kez bir kalabalık oluştu adaya geldiğimden beri. Bak bir tek bu bina istisna eski olabilir burada. Evet, köpekler de biraz ümitlendi bu kadar insan görünce aralarında. Hangisi bizi besler falan diye. Böyle bir tanesi kuyruk sallıyor. Gel pini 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 gel. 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 Ama lider o galiba bu şey. Liderleri yaklaşmayınca bu köpek de onlarla beraber gitti. Buradaki tek eski bina bu galiba. Bunun dışında bu sol taraf hep yeni gibi. Sağdakiler mükemmel ya. Sağdaki. Sorry. Neyse. Bir tane turist medeni bir şekilde kendisine konuştuğumu düşünerek cevap vermeye çalıştı. Burada evet. Çok köpekler o grubu sevdiler nedense grubun peşine takıldılar. Ama <laughs> biraz herhalde köpeklerin de adadaki yeni değişikliklere itiraz olmuş. Mesela tam yolun ortasından yürüyorlardı arkadaşlar, şey geldi. Kocaman bir otobüs geldi. Bu belki de adada bu büyük otobüsleri iptal ettirmeye çalışan grubun içine gelecek. Bu videoyu paylaşsınlar zaten, bilmiyorum nasıl iletişim kurabiliriz ama. Ha, evet. Şey kurarız ya bir şekilde. Ya aslında evet. Benim kaldığım yeri dün aramıştı da o adada otobüs kaldırma ama o kadın çok organizatöre benzemiyor ya. Biraz şey yani. Daha değişik konulardan bahsediyordu. Yüksek tansiyon falan, neyse. Bu binalar kat kat yapmışlar. Yani burası arka taraflar, belki biraz beklemek gerekiyor ya. Şu kalabalıktan dolayı burada beklemeyi tercih ederim.
İlk başlangıçtaki binalar muhteşem ya. Şu sağdakinde sıkıntı var mesela balkonlarında falan. Karşılaştırınca tabii Türkiye'de bu bina estetiğini hiç önemsemedikleri için bunlar bile insanlara normal geliyor olabilir yani. Maalesef. Celal Muhtar kimmiş ya? Doktor Celal Muhtar. Bu da herhalde egosu yüksek bir doktor. Neyse, ismini buraya verdirmeyi başarmış. Doktor Celal Muhtar. Ya ben anlamıyorum ki bir insan hem nasıl muhtar hem doktor oluyor. Ya da bir doktor insan niye muhtar olur? 3 tane köpeğe rağmen kedinin gelişe bak. Lan burada kediler domino sanki. Köpekler havlamaya başladı. Yine de manzara güzel bak. Çok sayıda köpek. Ye pis pis pis. Kedi biraz olayı fark etti. Neyse vallahi burada sırf millet kedileri köpekleri izleyerek bile entertainment dediğimiz kendine eğlence yaratabilir. Bak şu bina çok güzel işte. <laughs> Tezat olmuş yani sağdaki biraz, evet ya şu sağdaki değil de soldaki bina çok iyi. Aslında aynı alan gibi ama arada duvar mı var ya? Bakın bu sağdaki buna özenmiş ama bunun kadar güzel değil. Muhtemelen öyle yani, bilmiyorum. 47 numaraymış ya. Burayı bayağı beğendim. Ya burada yanlış hiçbir şey yok neredeyse. Çankaya Caddesi 47. Hani Nizam'dı. Nizam yolu geçince mi Nizam oluyor anlamadım ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öbür cephede binalar küçük çukura yapmışlar. Sadece kendi manzaralarını düşünmüşler. Yoldan geçen estetik kaygısını umursamamışlar. Evet, estetik kaygı kelimesini kullanıyorlar Türkçe'de. Bilmiyorum kaygı ne kadar önemli. Yani concern demedikleri kesin İngilizce'de. Evet, 47, bende Norveç şapkası var ya arkadaşlar. Hatırlatırım. 47 numaralı binayı çok beğendiğimi söyleyeyim. Çankaya Caddesi, hatta kırmızılı da yazmışlar. Bakın şimdi bu 47 nolu bina gerçekten yani tüm estetik değerlere sadık kalmışlar. Sadece bahçenin içinde biraz gereğinden fazla beton kullanmışlar ama olacak o kadar. Sonuçta burası İtalya değil. Bakalım sağdaki tasarım nasıl? Harbiden bu kısım eğlenceli ya. Bak burada çiçek fazlalığı var. Burası hatta burada bina sıkıntılı da şey güzel. Bina biraz Asya usulü mü yapmışlar binayı ya. Yine de beton kalıplar çok hoş görünmüyor.
Ya evet tabi hiçbir yer Venedik gibi değildir. Her binası güzel olan Venedik. Venedik'i de almış olduk arkadaşlar. Böylece burada bir kedi çıktı yolumuza. Ha burada değişik süs. Ha burada 41 numara bak. Venedik dedik 41. Ya harbiden böyle bir tesadüf olabilir mi arkadaşlar? Ama 41 nolu binada bina sıkıntılı, biraz cam kullanmışlar ama betonları çok gizleyememişler ya. Yok ya, çok kötü değil aslında. Burası idare eder. Eminim çok pahalıdır. Çok da kötülemeyelim. 41 numara Sipahioğlu'ymuş burası da. Pisi pisi. Mau de bak, mau. Mau. Evet arkadaşlar, Sipahioğlu sokağına geldik. 41 ve 47 numarayı beğendim ama 47 çok güzel. 41'de bu bağlamda Norveç, İsveç, İsviçre'den daha iyi bir ülke oluyor galiba. Evet. Ankara'da ODTÜ Bilkent'te özellikle kime sorsan arkadaşlar dünyanın en iyi ülkesi Norveç. İşte şapkayı da o yüzden taşıyorum. Sonra %20, %30'luk bir kısım da İsviçre diyor. 47 Norveç, 41 İsviçre telefon kodu. Burada da gerçekten ilginç çekici binalara o denk geldi. Biraz artık hayat tesadüf mü değil mi bilmiyorum artık. Bu bina ahşap olabilir ama çok güzel görünüyor. 37 Kastamonu. Bunun Türkiye'de bir anlamı olabilir, evet. Türkiye'nin en iyili Kastamonu'ysa bir de 37A yazıyor. Büyükada'nın en güzel binası da 37 nolu bina olabilir. Evet, buradan da bir anlam çıkardık arkadaşlar maşallah. Solda 56 yazıyor, sağda 37, biraz garip tabii ama 56 da Şili. Bu da küçük ama mütevazi bir bina. Bir de bu oldukça açık, içinde herhalde tadilat birileri var yani. Her taraftan açık görünüyordu. Derken biraz daha hibrit bir binaya geldik. 54 Arjantin. Ya burası biraz daha resmi bina gibi görünüyor, baksana. Ya bir de burada garip bir şeyler olmuş, ben anlamadım ki. Sağ taraf doğal görünüyor ama sol tarafta sıkıntı var. Deniz bir fırtına mı olmuş acaba, bilmiyorum ki. Sanki toprak yok yani bu sol tarafta arkadaşlar. Bazen o hissi veriyor. Evet. Doğan Bey Caddesi. Doğan Bey. Doğan Bey nerenin ilçesiydi arkadaşlar? Doğan Bey değil de yani Doğan Yurt Kastamonu ilçesi de Doğan Kent Giresun ilçesi. Bu biraz ikisinin arasında hibrit bir şey olmuş. Evet. Dikkat köpek var. Burada da böyle yavru kangal gibi bir şey var ya. Tabii kulakları falan ilginç yani biraz.
Köpek de çok pasif yani. Yorgun görünüyor. Neyse. Yolda sakinken onu kendi haline bırakalım. Evet, hayvanlara saygı göstermek lazım. Minimum düzeyde. Bu sadece Adalar Belediyesi'nin reklam panoları falan var zaten. Ya o kadar büyük pano koymuşlar ki deniz görüntüsü yok işte. Adamlardaki devlet anlayışına bak ya. Allah akıl versin, ne diyeyim. Biraz onların dilinden konuşursak belki olur. Ha, şu mermer merdivenleri çekelim bari. Şurada biraz renk kullanmışlar. Ha, bu çok garip olmuş ya. Mizi Köşkü. Alpalas. Wow, kaç isim var bunun ya. Biraz evet, burada biraz şey kullanmışlar ya. Sol tarafta İspanya. İspanya özentisi gibi geldi bana ya. İspanya Elhamra değil de şey ya bu. İşte evet arkadaşlar, Endülüs. Endülüs'teki bazı yapılara benziyor. Neyse. Heybetli olmuş yani. Burada heybetli binalar serisi görüyoruz biraz. Heybetli binalar 31 numara. Hollanda 31, Türkiye'de Hatay. Kelimeler biraz Arapça olduğu için El Palas, Mizzi. Yani Hatay'la özdeşleşmiş o sayı otomatik olarak. Hollanda'da genelde ilk 10'a giremiyor en iyi ülkeler listesinde ya da ilk 8'e. 8 İngilizce'de <laughs> arkadaşlar, evet, İngilizce'de 8 şey H harfine denk geliyor. Türkçe'de 10, çünkü sebebi de Ç ve yumuşak G. Her ikisi de İngilizce'de yok ya. O açıdan kolay bak. H'ye kadar Türkçe İngilizceye domine oluyor. Tabi H'den sonra bu sayı bir sayı daha artıyor. M harfinden belli. Biraz alfabeden bahsetmem garip ama bazen önemli yani. İşte Türkçe alfabe kullanmam çok iyi oldu. Çünkü Türkçe harfleri yazmak benim için çok zordu. İngilizce klavye kullanıyordum. Sağ olsun bir arkadaş yardımcı oldu Türkçe klavye kullanmamda. Yani aslında bu sosyal medya, internet kullanımı başlı başına eğitim gerektiren bir şey olabilir arkadaşlar. iCloud falan, işte sonra ne bileyim Apple ID falan gibi şeyler yani yeni duydum açıkçası. Ama iPhone söyledikleri kadar sağlam bir telefonmuş değilmiş, o da net anlaşılıyor. Typical American yani.
Yani çok kötü bozuluyor iPhone'lar. Böyle mesela bataryalarını değiştirmeyince birden şişip baksı maksı patlatıyor. Yani sizin 100 milyon, 100 binlik çok iyi telefon dediğiniz telefonlar böyle arkadaşlar. Amerika'yı fazla gözünüzde büyütmeyin dedim. Biraz daha mütevazi yaşamaya çalışın. Tüm ülkeleri öğrenin. Yani dünyada 100, 200'e yakın ülke var. Yani resmiyette belki 200'ün biraz altında ama işte küçük ülkeleri de sayarsanız 200'e çok yakın. Üstünde hatta 240 falan yapıyor. Öyle düşünmek lazım bence. Grönland mesela Danimarka'dan ayrı bir yer. Öyle Grönland, Bermuda, Cayman gibi yerleri sayarsanız kesin 240. Zaten onun listesi var. 240 olduğunu biliyorum. Yani bu kadar çok mekan varken neden sadece belli yerlere odaklanıyoruz? Biraz üzücü gerçekten. O yüzden dünyayı bir bütün olarak ele almak lazım. Evet, tabi burada arkeoloji süsü vermişler. Şey var orada bakın. Böyle hazine gibi bir şey koymuşlar. Küp mü deniyor ona? Küp gibi bir şey koymuşlar arkadaşlar. Duruyor orada. Hayri Arar sokağıymış. Şu an bayağı yaklaştık galiba. Zaman da dolmak üzere. Buraya sıradan bir bina yapmışlar. Ama soldaki bina oldukça güzel. Evet, burada bisiklet de dur. Arkadan normal bisikletlerin sayısı artmaya başladı ya. Vallahi ideali sabah saatlerinde belki çekmekmiş burayı, neyse. Ben sabah uyanmıştım ama nedense matematiksel işlemler yaptım. O da önemli yani. Ben de adaları önemli kılan buraya ilk geldiğimde yaptığım matematiksel işlemler en uzun kalışımdı galiba adalarda. Türkiye ya direkt işte adaların belediyesi, Adalar Belediyesi'nin olduğu yerde banyo sokağı. Burada hamam mı var? Neden öyle demişler anlamadım. Neyse artık. Hava da serin arkadaşlar biraz. Böylece galiba bu muazzam binalar serisi. Ya bilmiyorum ki ilk gördüğün insanı çok etkiliyor ama sonra onlarda da açık görüyorsun. Bir İtalya olamaz burası tabii. O çok net belli yani. Hiçbir ülke İtalya olamadığı gibi Türkiye'de de o kadar beklentiye girmek garip olabilir. Evet, biraz binalar küçüldü arkadaşlar. Buradan Çankaya Oteli falan hatırladım. Yol bitmiş yani galiba zaman da bitti. Yasemin Sokağa geldik.
Ben iyimser bir şekilde 1 kilometre dedim ama belki daha da kısa olabilir. Bu videoda rekor uzun olabilir. Artık şu Ivy Otel'in içini göstererek videoyu bitirebiliriz. Buraya giderken de biraz çekmiştim kısa süre. Umarım böyle güzel bahçesinden dolayı abartı pahalı değildir. Bayağı güzel bak. Ya şurası da güzel. Evet. Burada küçük bir şey koymuşlar. Pomelo gibi bir şey, evet. Ya bayağı bir çiçek çeşidi var. Oldukça güzel bence. Yani aslında bu mekanlar hafif açık olsa da insanlar biraz bilgi edinse. İşte İskandinavya ismi, özellikle Norveç'i falan ünlü yapan bu galiba arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler, bye. Ivy Otel'in bahçesinden bitiriyorum, bye.